Ben Kuzey, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugün 8 ayda neler yaptığımı sizlere söyleyeceğim. Ve yeni bir kulüp açmayı planlıyorum. Onu da hep beraber açacağız. Bir saniye şunu açalım. Mükemmel şansımla geri döndüm YouTube'a. Neyse. Evet arkadaşlar, 8 ayda neler yaptığımı sizlere söyleyeceğim. Bu ne lan? Pizza mizza bir şeyler gelmiş oyuna. Neler olmuş? Neyse. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Geri döndüğümün şerefine. Şimdi ben 8 ay önce, bundan 8 ay önce şey yapmıştım. Bir ay ara vermiştim. Video içeriği falan bulamadığım için, bu ay mükemmel hediyeler. Neyse. Bulamadığım için ara vermiştim ve bir ay sonra da video attım, evet. İzlenmedi. Sonra biz de ikinci kanalımızı açtık. Onu da 1050 abone yaptık. Şu an o çok video çekmiyorum ama da o bayağı iyi izleniyor şu an açsam bile. Neyse arkadaşlar, başladık geri. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Supercell bile bizi geri döndüğümüze sevindi. Bir kulüp açalım bu arada. Efsanevi verdi Supercell. Bunlar kostüm herhalde bu. Noel Baba Stu yeni gelmiş büyük ihtimal. Evet. Hı, oyun dondu anasını satayım. Neyse. Vay, Supercell'e bak nasıl sprey getirmiş, helal olsun. <laughs> Başka bir şey yok herhalde, daha vermesin beleş bir şey. Yok, elmas satın almayacağım, kapatabilirsin. Eyvallah. Bir kulübü açalım arkadaşlar. Vay be. Kulübe bak. Bay bay. Yeni kulübümüz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim mi diyelim. Bunu da Kuzey BS mi yapsak mı? Kuzey. S'ler büyük arkadaşlar. Kuzey BS. Buraları bir şey yapmayacağım. Gereken kupa herkes katılsın. 1000 altın verdim sizin için arkadaşlar. <laughs> Neyse, katılmayı unutmayın. Benim başka hesabım var mı? Yok mu? Olsaydı oradan diğer hesaptan ödülleri açardık. Bu arada ben hayatımda hiç 47 rank yapmadım. Nasıl oluyor ben bilmiyorum. Büyük ihtimalle rütbeleri azalttılar, evet. Bu da yeni bir karaktermiş herhalde, hiç bilmiyorum.
I'm Buzz Lightyear.
Deneyelim bakalım, bu nasıl bir şey. Bundan ne yapıyoruz hiç anlamadım. Tek hesaplaşma girelim arkadaşlar. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Kulübe de katılmayı unutmayın. Yorum atın arkadaşlar. Bol bol yorum atın. Biraz sohbet edelim. Bir şeyler yapalım artık. Neyse. Evet arkadaşlar. Heh, tamam. Vay, kostüme gel. Nasıl bir karakter bunu hiç bilmiyorum. Menzili uzun mu? Colt gibi. Vay.
Kalmayacağım. Hızlıca gidelim. Anam burada sen burada ne yapıyorsun? Ultisi ne yapıyor bunun? Bir vuruş, bir vuruş, bir vuruş, hadi. Bir vuruş. Paslanmışız arkadaşlar.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Bir vuruş bile yapamadım. Hello, hello, hello. Daryl, Daryl bana gelme. Daryl bana gelme koçum benim. Gelme. Daryl'ı alabilir miyiz? Uzaktan alırız da uzaktan. Dibimize girer bu bizim. Daryl'cim, Daryl'cim. Mükemmel aldım arkadaşlar. Yanlışlıkla kaydı kapatmışız. Birincilik mükemmel botlara karşı. Hala 10 kupa veriyordur herhalde. Evet, 10 kupa. Ana şu büyük mega kutu, mega kutu mu ne lan o? Ender verdi yine ya. Neymiş o? Bir daha gireceğim. Mega kutu mu Ender? Ender kutu ne lan? Mega kutu muydu be? Göremedim, hızlı geçtim. Dur bir maç daha atalım hemen. Bu maçı ben hemen atlatıyorum sizin için. Çaktırmayın. Üçüncü mü dördüncü mü oldum hiç bilmiyorum. Dördüncü nasıl oldum ya, neyse. 1700 kupa kazanınca bize bir şey veriyor. Sadece bu karakterde mi oluyor? Diğer karakterle deneyelim. Bir saniye. Çaktırmayın. Ana bende bu da varmış. Bunu da bir denemiş. Hemen kazanıp geliyorum maçı. Koş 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 koş. Arkadaşlar Beleğinde aldım. Bu karakter güzelmiş bu arada. Ama canı çok az. Canı bir renk gibi olsa biraz. Hayır internet bunu bana yapma, neyse yaparsın. Nerede bu karakter? İnternet alay çekiyor şu an. Şurada hemen. Hemen kapat kapat. Yanlış yere gidiyor.
Art is
Ve birincilik budur.
sound salty tears bring sweetness to my
Kalp atalım. Yani tek o karakterde veriyormuş, anladım.
War is my canvas. Time to doodle.
Evet, tek bu karakterde veriyormuş.
Buzz Lightyear to the rescue. Yes!
Bunu alalım.
To infinity and beyond.
Neyse ben kazanıp geleyim arkadaşlar. 100 kupa da çok be hacı. Neyse. Biz kazanıp halledeceğiz bir şekilde. Vay be 10 kupada hadi. Bakalım 29 olmuş, evet. Ama görevleri de yapmışız. Süper Ender verip durma, Ender veriyor, Süper Ender veriyor, verme şunları. Şu brawl Pass'i açalım bakalım. Mega kutu yok mu ya oyunda? Yok değil mi mega kutu? Yok. Karakterimiz Lily gelmek istemiyor bize. Geliyor ama aldım ya.
Süper ender verme artık oyun. Ve Lily hayırlı uğurlu olsun hanemize. Bir daha karakterimiz neymiş? Bir gizemli daha geliyor. Neymiş? Gray. Oy oy oy. Neyse biz kazanıp gelelim. 10 kupamızı daha aldık. 10 kupa 10 kupa 10 kupadır. Tamam. Şunları da açalım bir.
Buzz Lightyear, come in
Bedava şeyler veriyorlar. 4000'e bol. Aç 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 aç. Hızlı hızlı hızlı. 10 elmas 10 elmastır. Baba. Ama full ender verdim. Bir efsane verseydin oyun çok iyiydi. Yedimiz patlar belki, çaktırmayın. Full ender verdi anasını satayım. Bu kadar mı şanssız bir insanız biz? Neyse. Hızlı hızlı hızlı. Biz kazanıp gelelim. Ve bir maç daha kazandık. 10 kupamızı aldık. 14. Güzel, az kaldı ya. Az kaldı. Şu Brawl Pass'i bir daha açalım hızlı. Brawl Pass. Hadi bir efsanevi. Videoda olmasam var ya şu an efsanevi çıkmıştı ya. Hadi bak, seyirciler efsanevi istiyor. Şu an destansı bile vermedi. Neyse kazanıp gelelim. Ve 10 kupa daha kattık. Yani 71. Az kaldı lan, bayağı az kaldı. Neyse. Kazanıp geliyorum. Bakın arkadaşlar, maç bitti. Size göstermedim. Açayım dedim. Gizemli çıktı, şansa bak. Neyse. Son bir maç. Sonuncu maçımızı sizle birlikte çekelim diye istedim. Ya da dur. Maçın sonlarına doğru açarım kaydı. Uzun olmasın mıydı? Ve sanırsam kazandık, 14 kupa verirse. Evet, 15 verdi ve açtık. Size verdim şöyle mega kutu gibi bir şey. Ha, dur lan. Ana, adam 11.000 kupa mı yapmış bu karakter? Oo, oyun cidden cıvıtar. Türkiye'de Ammar 1900. Neyse. Bu videomuz da buraya kadar olsun arkadaşlar. Ben oyunu bilmediğim için bize şey verecek sandım. Omega kutu gibi bir şey verecek sandım. Bilmiyoruz ya, neyse. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kulüpte kurduk gördüğünüz üzere. Katılmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.